Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Airplane 3 oynuyoruz. Arkadaşlar sesim biraz kısık gelebilir. Bugün biraz hastayım da grip oldum. Neyse hemen hızlıca oyunumuza geçelim arkadaşlar. Oyunda biz oyuna yeni başlamış da ne oynuyor işte. İşe yeni başlamış askerleriz ve bugün ilk görevimize çıkacağız da. Kardeşim sen orada ne yapıyorsun? Anlamadım, neyse. Hemen şuraya geçelim. Vay vay vay, doluyor bak burası. Dur, maskotluk yapacağım. Gel vatandaş gel. Neyse. Ben maskotluk yapmayayım. Benim daha önemli işlerim var hatta. Oho. Adama bak, jet gibi. Son saniye yetişti. Takipçilerle oynuyoruz demek isterim de benim takipçim olmadığı için oynayamıyoruz takipçilerle. <laughs> Neyse. O arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hasta hasta video çekiyorum yani. Siz de umarım bunu yaparsınız. Aslında o kadar da önemli bir hastalık değil de neyse. Aha bak ben bu tipi sevdim de ten rengi bir garip değil. Bir şey diyeceğim. Hop. Arkadaşım sen niye kıyafetsiz geldin? Bak. Seni var ya şimdi bu general var ya seni. Bitirir bitirir. Var ya. Bak. Adın ne? Şşt general. Şşt generalcim adın ne? Hiç bana cevap vermiyor ki. Bak ikizler de gelmiş bak. İkizler de gelmiş de çıplağın yanında niye oturuyor? Bak arkadaşım bak çıplak çıplak gezme. Tam çıplak değilsin de neyse zaten. Üstünü giyer misin arkadaşım? Adam umurunda değil ki. Çevirmeye çalışıyorum. Ben Robloxia ordusunun generaliyim. Bana General Poncho diyebilirsiniz diyor. Bunu çeviremedim. Mükemmel bir yolculuk olacak bence arkadaşlar ya. Önümüze gideceğiz. Çok heyecanlı. Hocam arkadaşlar gerçekten şu an tam çeviremiyorum. Oturun diyor bak. Sit on the chair diyor objektifte. Bak. Story oyunlarını biliyorum. Eğer objektifi yapmazsanız bak sonra kötü şeyler oluyor benden söylemesi. Kardeşim tepinin demedi, oturun dedi. Aa öldü. General Ponçik tokat yapıştırdı herhalde. Bakın bu Ponçik'e dikkat edin. Ben buna Ponçik diyeceğim. General Ponçik'e dikkat edin. Bir tane okkalı bir tane tokat yapıştırdı mı adamı işini bitiriyor, tamam mı arkadaşlar? General Ponçik'e dikkat edin. Ben bunu camda görmüştüm. Bak daha demin orada tepiniyordu. Niye bunun resmini gösterdiniz? Bu hedef mi? Bu bizim hedefimiz. His name is Ronald. Onun adı Ronald diyor. Bunu anlayamadım. Robloxia'nın korkulan tehlikeli bir şey anlayamadım. Ne yaptı diyor. O ne yaptı?
Ne yapmış acaba? Çok merak ettim ben de. <gasps> Bu Ronald bizim uçak kaptanımızı kaçırmış. Oo yo. Bu çok kötü. Eğer uçak kaptanımız olmazsa biz nasıl tatile çıkacağız? <laughs> Ben tatile çıkmak istiyorum bak. Beni uçak kaptanını kurtaralım da hemen beni tatile götürdüm. Tamam bak. Ben böyle havai güzel bir dans yapacağım. Sen yakalayacaksın, biz orada boş boş duracağız. Öyle mi General Ponçik? Bak General Ponçik çok çakal. Dikkat edin buna he. Bu General Ponçik çok çakalmış. Evet General Ponçik, şimdi nereden başlıyoruz? Ve burası ne? Ya böyle gizli kapı tarzı bir yer yani, sanki şey özel harekatız ya, gizli kapı değildir de. Şaka, ben gizli kapı tarzı bir şey buldum arkadaşlar ben burada. Ana! Hakikaten de gizli kapı. Lan biz özel harekat mıyız? Ne oluyor? Özel ajan kurulu muyuz? Gizli bir ajan kurulu muyuz? Ne oluyor ya? Özel kuruluz biz. Arkadaşlar biz askerden fazlasıyız. Özel kuruluz biz. Hocam ben gelmek istemiyorum. Aa, içeri gireyim ya. Sonra bak objektif follow general diyor. Bak objektifi yapmazsak o sonuma çocuk gibi olacak. General bana okkalı tokat yapıştıracak. Generalim ben biraz korkuyorum, burada kalsam olur mu? Aa, general beni bıraktı gitti. Görüşürüz general. Ben burada korkmaya başladım. Umarım bacağım bir yerim falan kırılmaz, merak ediyorum. Allah! Allah! İyi misin Ozan? İyiyim. Pardon, kendime niye soru sordum acaba? Çok zekiyim. I am Türk. Merhaba kardeşim. Türkiye'den selamlar. Vay var ya bak FB. Bak çıplak olan gitti. Bak çıplak giyinirsen sonu iyi olmaz kardeşim bak. Sen beni dinlemedin, çıplak giyindin. Cezasını da gör şimdi, aşağı düştü çocuk. Aga be yazık. <laughs> Komutanım bu uçak bizim mi? Vay, komutan da zenginmiş he. Daha doğrusu general. Ben sana komutan diyebilir miyim? Komutan Ponçik artık senin adın. Tamam komutan Ponçik. Nereye gidiyoruz? Niye bizi burada tutuyorsun? Bak beni sinirlendirme. Bak senin o ponçik ponçik yanaklarını bir çekerim. Görürsün he.
Neyse. Hadi bakalım, let's go. O arada arkadaşlar ben bu oyunu bir keresinde oynamıştım. Şimdi sizlere gizli son yapmak için bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman hikayede küçük bir değişiklik oluyor. Arkadaşlar bunu sizlere göstereceğim. Yani çok büyük bir değişiklik değil ama yine de göstereceğim arkadaşlar. Ne? Yakıtımız mı yok? Bak. Bak şimdi bak yakıt almak için şeye gidelim. Gaz istasyonuna gidelim. Olmaz mı? Ama ne? Ama bir şey diyeceğim. Oradakiler lazer mi? Mavi mavi. Hayır ya, yine obiye başladık. <laughs> Hayır ya, ben obi istemiyorum arkadaşım. Obi özürlüyüm ben. Evet. Bu deliklerden geçirecekmişiz. O zaman hadi arkadaşlar, yapacak bir şey yok. General Ponçik'in gaz istasyonunda parası yetmiyormuş gibi bir de bizi parkur yaptırıyor. Bence yetiyordur da bence bizi kandırıyor arkadaşlar. O arada gizli son yapmak için arkadaşlar bakın bu yeşil tüpün yanında bir tane ayıcık var. Böyle bir direğin yanında bir ayıcık var. Bunu alın. Sonunda ne işe yaradığını sizler de göreceksiniz zaten arkadaşlar. Hemen Allah. Bak şurada düşersem var ya. Robux'um da yok, kalırız ortada. Heh. Oley. Oley, parkuru bitirdim. Parkur özürlü çocuk parkur yapıyor. Neyse. Aa bak adam da gizli sonu biliyor sanırım. Ya da rastgele önüne çıkmış almış işte öyle boş boş. Ben de şu sarıya mı gitsem ne yapsam? Bak ben buradan biraz korkuyorum. Bak düşersem Robux'um yok. Robux'um yok. Fakirim, Robux'um yok. Arkadaşlar bir tane bir Robux'um yok. Yani düşersek biz direktmen fail. Aha. Vallahi da düşmedim. Evet, son yakıtı da ben takayım. Havalı çocuk. Obi özürlü çocuk 2 obi bitirdi. Aslında obi değil lan, parkur. <laughs> Obi bitirsem var şaşarım kendime. Uçan bak kanatlarına çıktım da bak şimdi bu pervaneler çalışmasın. Bak şimdi vallahi vallahi bak benim güzel saçlarım keser şimdi o pervane. Benim orada güzel kıpkırmızı mis gibi saçlarım var. Yani bir yerlerimi yemesin o pervane. Bak şimdi kanadın dibine kadar gelmişim. Ala pervane dibimdeymiş. Kaçıyorum ben. Bak güzel saçlarımı kesecek yoksa.
Biz de ne biçim şeyiz ya? Askeriz. Elimizde oyuncak ayı. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bunlar şimdi yardımcı pilot falan mı? Yani bizim hani pilotumuzu kaçırmıştı. Neyse. Sistem hazır general. Pilot Clark'mış bu. Ben hayır ona general demeyin. Komutan Ponçik diyeceksiniz ona, tamam mı? Başlatıyormuş. Sistem her şeyi başlatıyormuş ve çalıştı. Evet, başardık. Pervaneler hazır diyor. Kapak açılıyor. Kapak açıldı. Aa, ben arka tarafta kaldım. Bak yine süre falan vermişsin. Yetişemeyebilirim. Hemen hemen hemen. Lan süre ver de neyse, tamam, o kadar da uzak değilmişim. Aa, General Ponçik bakta kalmış. Daha demin bilgisayar yaparken de böyle yapmıyor muydu? Neyse. Oturun arkadaşlar, oturun. Yakında bu da bozulacak kesin. Story oyunlarından arkadaşlar hayır gelmez. Ve arkadaşlar tekrardan söylüyorum, kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Lan sen 3 kişi mi kaldık lan biz o şey parkurlar yüzünden? 3 kişi mi kaldık? Allah. Bak story oyunlarında genel olarak bak çok kişi hep, hep önemlidir. Hatta genel olarak değil, neredeyse her zaman. Good luck saldırırız. İyi şanslar askerler diyor Ponçik bize. Lan yoksa gidecek mi? İyi şanslar falan dedi. Yoksa yanımızdan gidiyor mu Ponçik? Bak çakallık yapacak kesin yine. Aa bak gökyüzündeyiz. Uhu. Muz yiyin diyor. Muz. Pardon, daha doğrusu demiyor. Kesin zehirlidir arkadaşım. Bak ben sana biliyorum zehirli. <laughs> Zehirli. Kesin zehirli. <laughs> Ama ben yine de gıcığına yiyeceğim. Yani General Ponçik yiyin derse yiyeceğim. Çünkü ben bu General Ponçik'e biraz güvendim bak. O kadar tokat falan attı da. Bak yine de bizim hep yanımızda. Muz yiyebilir miyiz gibi bir şey dedi. Bak General Ponçik evet diyorsa ben yerim. Şöyle bir ısırayım. Oh mis. Yedim yedim arkadaşım, daha çok geç. Oh mide indirdik. Bekle diyor.
Muz yemeyin diyor. Zehirli diyor. Lan ölecek miyim ben? Öleceğim. Aa, ne? Ne? Aa, öleceğim. What? Ne? Öleceğim. Aa, panik atak. Haha. Haha mı? Şaka mı yaptın? Bak. Bak Ponçik var ya bak senin dediğim gibi o ponçik yanaklarını bir çekerim görürsün he. Ne şaka yapıyorsun? Allah'ım yarabbim, panik atak geçirdim az önce. Panik atak geçirdim Ponçik. Ponçik ya yapma böyle şakalar, tamam mı Ponçik'cim? Sen o ponçik yanaklarını çekerim ben. Devam ediyoruz arkadaşlar. Vallahi 3 tane de asker kaldık. Bak şimdi komutan Ponçik. General Ponçik'e komutan Ponçik diyoruz. Türkçe çevirmek gibi bir şey. De general general olarak çevirmem <laughs> gerekirdi. Bak Ponçik general. Bize öyle şakalar yapmıyorsun, anladın mı? Neyse. Bak gece oldu. Story oyunlarında en hayırsız zamanlar gecedir. Neden acaba? Geceleri her zaman başımıza bir şey geldiğinden olabilir mi story oyunlarında? Sabah her şey güzel. Geceleri kabusa dönüşüyor. Lan, sallanıyor. Bak ben bu senaryoları çok biliyorum. Ya bir şey geldi şeye ya da uçak dönecek diyecektim de pervaneleri bozmuş. <laughs> İkisi de değil. Motorlar olamaz. Motorlar bozulmuş. Bunu kim önerecek şimdi? Bak General Ponçik. Yine bizim hayatımızı kurtaracak sanırım. Aferin sana lan General Ponçik. Çakalsın ama bir işe yarıyor işte. Hadi kapı açın. Gidiyoruz. Hadi özel harekat. <laughs> Ben ne dediğimi çok bilmiyorum şu anda. Çeviri pek iyi değil. Neyse. Merhaba General Ponçik. Bu çok korkunç diyor. Buralar. Şimdi ben motoru tamir edeceğim diyor. Tamir edebilirim diyor. Herhalde. Yıldırım mı? Başımın belası Ponçik. Ne yıldırım diyorum bak. Sen yıldırım diyorsan kesin başımıza bir şey yıldırım çarpacak derken. Bir şey diyeceğim. Fark ettim de şu kapağı hiç gelmiyor. Kapakta mı dursam acaba? Ben bir durayım azıcık.
Gelene kadar şurada bir bekleyelim. Bak kapağı hiç gelmiyor. Şşt, kız uşak gelsene. Bak dibimize çöktü. Yavaş yavaş kapağı da geliyor bak. Ben tırsmaya başladım. Ponçik bir şey diyeceğim de Ponçik'e niye hiçbir şey olmuyor? Şşt, Ponçik. Ponçik motoru tamiri nasıl gidiyor? Bak biz burada yorulma zorlaşmaya başladı. Bak kapağın da etrafına düşmeye başlıyor. Ben yıldırımlar çok hızlandı. Ben biraz tırsıyorum. Bak kaçsam mı kapaktan acaba? Bak kapağı da her an gelebilir gibi bir şey. Oley! Motorları tamir etmiş General Ponçik. Aferin sana General Ponçik. Bak iyi şey motorda. Sen niye hala böylesin? Bak bu General Ponçik de ikide bir bakta kalıyor. Güçlü yıldırımlardı diyor. Sen anlamazsın General Ponçik yıldırımların dibinde kalmadı. O neydi lan? Bu ne? General Ponçik. Biz askeride miyiz yoksa korku filmi mi çekiyoruz şu an? General Ponçik. Şşt, General Ponçik. Bu konuş... Aa, bu yanıyor. Yanıyor mu yoksa bana mı öyle geliyor? Uçağa kaçın diyor. Bak çok mantıklı bak. Adam deha uçağa kaçın diyor. Çok mükemmel bir fikir verdi. Bak bu kesin okulu hep A artı alıyordur okulda kesin. Bak, mükemmel, hep sınıf birincisi falan oluyordur. Mükemmel bir fikir verdi bize. Kaçın. Kimsenin aklına gelmez. Bir şey görmedim diyor. Dev iskelet diyor. Pilot bir şey göremediğini söylüyor ya. Sen ne biçim pilotsun? Kör müsün arkadaşım? Şu gözlükleri çıkarsana hava olsun diye takıyorsun. Güneş de yok ki arkadaşım. Bak güneşte bir şey yok. Hava olsun diye takıyorsun ya. Bak o takıyorsa bari bize de bir güneş gözlüğü ver de bir keyfi çıksın. Yalnız bir şey diyeceğim. Biz bir tane adam peşindeydik ya. Biz ne zaman geleceğiz? Şu an konumuzun ne zaman o adamı bulacağız? Finally here. Finalle ilgili bir şey söyledi. Sanırım perfect diyor. Sanırım o adamla şimdi karşılaşacağız. Ben bir oyuncak alayım alayım, ne olur ne olmaz sarılayım. Sarılamıyorum. Neyse. Evet. Şimdi onunla yüzleşmeye gideceklerdi. Ama hangileri sağ çıkacaktı?
Merhaba arkadaşım. Ne yapıyorsun? Bak biz gidiyoruz biliyor musun? Merhaba. Şşt. Niye kimse konuşmuyor bugün benimle? İyi şanslar askerler diyor. Bunu sabah da demişti. Biraz erken demiş. Sabah. Akşamın körüne kadar bekledin, şimdi tekrar diyor. Oturun mu? Genel ya bu hala bakta. General Ponço sırtına çıkmak isteyen var mı? Hadi uzun eşek oynayalım. 3, 2, 1 hop. 3, 2, 1 hop. Hadi uzun eşek oynuyoruz ya. Hadi hadi siz de gelin. Konuşuyor bu da kapının arkasında kaldı herhalde. Oh no diyor. Evet, hep oh no zaten. Hiç iyi bir şey olmuyor ki. Hadi gidelim. Ne diyor? Ne istiyordu ki? Ha, hammer diyor. Bak çekiçmiş. Ben buldum sanırım lan onu, tıklamıştım o ara. Woohoo! Kapıyı açtık. Ana. Aa, bunlar noob. Niye noob var burada? Bak, sen bu nooblardan ne istiyorsun arkadaşım? Hemen bu noobları çıkartmalıyız buradan. Kaçın nooblar. Özel harekat hadi hadi. Özel harekat değiliz de neyse. General Ponçik ne? General Ponçik hadi sen de gel. Korkuyor musun yoksa lan General Ponçik? Bak General. Bak tüm işi bize yaptırıp sonra da kahraman numarası yapma he. Döverim seni. O Ponçik bir çekerim görürsün. Bu espri. Aa bak burada çocuk da var. Çocuğu da bağlamış. Yazıklar olsun. Senin gibi adama. Saygısız. Niye ben burada çözemiyorum? Aa tıklama değmek gerekiyor sanırım. Kaptan mı? Sanırım kaptan şu bizim manyak oluyor yani. Bizim manyak oluyor. Hani biz yakalamaya çalışıyoruz. E sen niye orada kaldın Ponçik? E gel bize yardım et. Ponçik. Şşt, Ponçik. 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 Ponçik, Ponçik hala bakta kalmış. Ha sonunda geldin. Bak tüm noobları biz kurtardık, sen orada boş boş bekliyorsun hala. Bakta kalmışsın. Diye korkuyorum, ayıcımı çıkaracağım. Aslında benim ayıcığım bu oldu bile bilmiyorum. Aç lan. Aha. Ulan onunla ben konuşacağım. Çekilin. Üzerime yeşil ışık yandı. Ben seçilmiş kişiyimdir kesin ha. Ben mi konuşayım? Bak ben biliyordum. Beni seçin. Ben en iyiyim. Ronaldo kapıyı aç diyorum. Ronaldo kapıyı aç.
Ronaldo kapıyı aç dedik ya. Açar mısın şunu? Allah! Bağlamış lan orada kaptanı. Bizim kaptan değil mi o? Çekilin. Ronaldo'yu ben Ronaldo diyorum lan. Ronaldo ben halledeceğim. Ronald gel buraya. Bak seni döverim. Ne diyorsun anlayamadım. Ne demek istiyorsun? I am going to say. Ne demek? Neler oluyor burada diyor. Ne yapmaya çalışıyorsun gibi bir şey dedim. Arkadaşlar burada konuşmanıza göre değişebiliyor böyle. Ya iyi son yapmaya çalışıyorum ben şu an. Elimden geldiğince iyi şeyler söylüyorum. İyi son oluyor sanırım elimde iyi şeyler söyleyince. Ne sanırım işte arkadaşlar. İyi şeyler söyleyince iyi son oluyor. Kötü şeyler söyleyince kötü son oluyor sanırım. Sanırım iyi bir şey söyledim. Arkadaş olurum ben sana dedim. Arkadaş arıyor. Ben de senin arkadaş olurum dedim. Niye Ronaldo diyorum, bu Ronald. Beni kurtaracağını nereden bileyim diyor. Ya bana güvenmiyor şu anda herhalde. Sanırım doğru bir şey söyledim. Sanırım iyi bir şey söyledim. Bu at... Aha. Aa, aynen bu iyi sonda hatırlıyorum. Kötü sonda uçağı yakıyordu. Burada bayıldı. Ronald. Ama şimdi bayıldığı için yine uçak bir yerlere çarpar ve yine patlar. Tabii ki de yani bir şey fark etmedi. Arkadaşlar ben sadece şeyi hatırlıyorum. Kötü sonda odayı kapatıyor ve uçağı ateşe veriyordu. İyi sonda bayılıyordu. De yine ateşe veriyordu. <laughs> Paraşütleri alın diyor. Paraşüt, paraşüt ver, bana da ver, bana da ver, bana da ver paraşüt. Şimdi nereye gidiyoruz? Sen ne yapacaksın hakikaten general? Sen ne yapacaksın general? Seni burada bırakamayız. General Ponçik, senin o ponçik yanaklarını azıcık sıkacağım, öyle bırakırsam sonra. Azıcık şu ponçik yanakları sıkayım sonra bırakırsam mı?
Kaptanı ve Ronald'ı kurtarın gibi bir şey dedi. Bak o kadar sana hata etmişim. Seni korkak zannediyordum da bak çok iyi adammışsın ya kral. Bak arkadaşlar ateşlere değince direktmen ölüyorsunuz. Yani dikkatli olun. Ha direktmen değilmiş lan. Allah direktmenmiş. Uf. Evet paraşütle aşağı atladık. Aşağıda çember tarzı bir şey var. Bak. Bizim uçak. Aa bak o bizim uçak değil mi lan? Neyse bak ben aşağı ineceğim çünkü şurada çember gibi bir şey var. Ne olduğunu merak ettim. O yüzden ben aşağı iniyorum, uçağa değil. Bu işin geri dönüşü yok arkadaşlar. Zıplayacağız. Bakayım lan sadece ben hayattayım. İyi çıkarmışız ya. Aa, bu bizim kurtardığımız nooblar. Bunlar uçak şoförleri. Bunlar askerler. Yine askerler. Bunun niye kafası kopmuş acaba? Anlamadım neyse. Aa bak bu da küçük noob. Arkadaşlar şimdi normalde oyun buralarda bir yerde bitiyordu. Ama biz şimdi ayıcıklı sonu yapacağız, tamam mı arkadaşlar? Yani tek fark eden kısa bir hikaye daha koyulacak bu araya. Şimdi buradakiler diyecek ki General Poncho olsaydı sizinle gurur duyar diyecek bunlar. Aa bak bu kız bu babasıymış. Bu sanırım bu şimdi bu kıza vereceğiz. Bunu bu kıza vereceğiz. Diyor ki General Poncho hayatı boyunca bir sürü insanı kurtardı diyor. O bir kahraman diyor. O bir kahraman ve sen diyor. Teşekkür ederim ya. Arkadaşlar şimdi ekstra yeri göstereceğim. Aga be.
Burada olsaydı seninle gurur duyar tarzından bir şey dedi şimdi. Allah, ben o ayıcığı kıza vermeyi unuttum ya. Aga be, oyun bitti. Kıza ayıcığı bile veremedim. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.